Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız bayağı bir evrim geçirmiş olan yeni Caddy ile birlikteyiz. Artık yani ticaretçiler bile yani premium, rahat, konforlu bir gidiş geliş işlerini falan güzel halledecekler arkadaşlar. Gelin hiç vakit kaybetmeden bu premium, bu güzel arabayı hep beraber inceleyelim. Buyursunlar. Aracımızın ön tarafına gelince arkadaşlar, burada artık Style paketinde kendinden şey yani opsiyonsuz, Style paketi seçimde opsiyonsuz bu Matrix geliyor gördüğünüz gibi. Artık bu elektrikli ID3, ID4'lere artık Caddy'yi de benzetmişler arkadaşlar. Bu tamponu ID3, ID4'ten yani ikisi beraber ortak çalışılmış. Burada gene radarlarımız, burada da ikinci radarlarımız. Bu çıkıntılar güzel olmuş, hoşuma gitti benim. Yani şuradan mesela gördüğünüz gibi buradaki gri ile şöyle sonunda da birleşmektedir arkadaşlar. Buradaki çizgiler falan. Artık yani araba ben ticaret değil de ben artık işte dağda, bayırda, ondan sonra her tarafta kullanabilirsiniz diyor arkadaşlar. Şimdi gelin yan tarafına geçelim. Orada durum neymiş? Burada gördüğünüz gibi 17 inç jantlarımız vardır. Alaşımlı jantlarımız.
Arabamızın büyüklüğüne de gelecek olursak arkadaşlar, aracımız 5 metrede arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi demin de mavide gösterdiğim gibi. Yani 5 metreyi de geçiyor aslında ya. Böyle 5,5 6 metreye kadar gidiyor araba arkadaşlar. Buradaki çizgiler artık yani dediğim gibi. Ya beni bırak diyor, beni sal diyor araba. Artık business olayım ben artık diyor. İşte anahtarsız giriş çıkışlarımız var gene. Ondan sonra komple camlarımızı bunlar camsız alabiliyor arkadaşlar opsiyonel olarak. Şimdi gelin arka tarafına geçelim. Orada durun. Koltuklarımıza geçtiğimizde de yani dediğim gibi artık kusura bakmayın, bugün bayağı bir heyecan bastı beni gençler. Burada klima girişlerimiz var. İki tane Type-C girişimiz var. Bir tane de AC girişimiz var burada. Soketimiz. Arkadaşlar arabamızda burada mesela gördüğünüz gibi demin de demiştim klima girişlerimiz var. Orada iki tane bir kitaplık falan dosya mosya ıvır zıvır koyma yerlerimiz var. Buraların malzemesi cidden güzel olmuş. Gördüğünüz gibi. Burada airbagler zaten Volkswagen efsane. Herkes de koruyor. Demin de gösterdiğim cam yani şuradaki cam arkadaşlar. O cam da açılmamaktadır. Şöyle isterseniz de lan benim şoförüm var. Şoförüme vereyim ben gideyim ya, ben şöyle çekeyim gideyim derseniz de gördüğünüz gibi arkadaşlar araba bayağı bir ticaret arabası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradaki işte cepler olsun, telefon koymalık olsun. Buradaki cebimiz var. Burada bir şeyler yeme cebimiz var. Şöyle bir tane yapınca da arkadaşlar kapı açılmaktadır. Ön tarafına geçelim. Aracımızın ön tarafına geldiğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hayalet ekranımız oldu. Burada hayalet gibi oldu arkadaşlar. Burada mod, ondan sonra burada artık düğmeler yeni oldu. Burada iki tane arkadaşlar gördüğünüz gibi düğmemiz gayet şık. Buradaki setliklerimiz de güzel. Buraya eşya gözleri konulma şeyleri yapılmış buraya. Ondan sonra şuralara demin de söylediğim gibi. Burada olmazsa olmazımız SOS tuşumuz var. Gördüğünüz gibi. Buradan da arkadaşlar asistan deyince mesela asistan hemen girerse şerit takip asistanımız var. Yorgunluk algılayıcımız var. İki tane koltuk ısıtmamız. Koltuklarımız da ayrıyeten baldır desteği de var. Isıtması da var arkadaşlar. Burada App Connect ve Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekliyor arkadaşlar. Aracımıza girince hepsini söylüyor. Buradan arkadaşlar View deyince mesela kare oluyor. Hemen şöyle. Şöyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ne oldu? Onu arkadaşlar demin herhalde şey bitiyor, aküsü bitiyor. Şöyle kare yapıyor arkadaşlar. Yuvarlak yapıyor. İki tane ayırma seçeneği var. F1 pedal kitlerimiz var. Sesli komut. Sesli komutumuzu da deneyelim.
Allah Allah. Aküden bittiği için yapıyor herhalde. Buramız böyleydi arkadaşlar. Burada işte iki tane Type-C'miz. Burada bir koyma gözümüz var. Burada arkadaşlar yeni kimliği olan N, R, Park. Anahtarımız değişti zaten gördüğünüz gibi. Burada da eşya koyma gözümüz var. İki tane bardaklığımız var. Ön tarafımızda durum böyleydi arkadaşlar. Şimdi gelin ön tarafa geçelim.
Sizler için arkadaşlar ticari arabanın canavar versiyonunu inceledik arkadaşlar. Volkswagen'e buradan teşekkür ediyoruz. Yani bizi izlemede kalın. Yanında da gördüğünüz gibi bunun bir aşağı segmenti duruyor. Mavi. Demin esprisini yaptığımız araç. Oradan izlersiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Aboneye çok desteğe ihtiyacım var. Çok teşekkür ediyorum.